Neredesin lan? 3'e kadar sayayım. Eğer çıkmazsan hepsini gebertirim.
Ne olur yapma bir şey, ne olur Kendal.
1,
Maya.
2.
Kendal ne olur yapma. Rüzgar.
Aferin. Aferin. Gel bakalım buraya. Gel. Yürü, gel lan buraya. Gel yanıma gel. Gel dedim.
Kendal.
Gel lan buraya. Geç.
Oğlumu bırak ne olursun lütfen. Ne istiyorsun bizden söyle. Söyle ne istiyorsun, hepsini yapacağım.
Şimdi telefonlarınızı çıkartıp yere bırakın haydi. Hepiniz. Çıkartın koyun çabuk Emine haydi. Şimdi yürüyün. Yürüyün al. Enini de al. Yürüyün. Yürüyün eve. Bırakın lan onu. Yürüyün. Gir içeri. Siz buraya, siz buraya. Emine sen kal. Kapıyı kilitle. Emine kapıyı kilitle. Gir şimdi buraya. Gir.
Kendal.
Gir dedim, uzatma.
Kendal. Her şeyin cezasını ödeyeceksin.
Anne. Anne ne yapıyor bu adam ya? Ne yapıyor bu?
Bilmiyorum. Ya şu kapıyı açmaya çalışacağım.
Anne öldürecek mi bizi?
Hayır yok öyle bir şey. Sakın korkma, tamam mı?
Kendal aç şu kapıyı.
Kendal! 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 Bunların hepsini ödeyeceksin. Allah şahidim olsun, hepsini ödeyeceksin.
Anne açabilecek misin?
Şu vidaları sökecek bir şey lazım bana.
Anne! Anne ne yapıyor bu adam ya? Kendal!
Kendal!
Kendal dur diyorum! Kendal dur yapma! Kendal dur!
Hepinizi geberteceğim. Anam görsün bakalım nasıl yakılırmış. Ha? Hepinizi yakacağım. Hepinizi öldüreceğim ulan.
Kendal!
Kendal yapma!
Dur yapma dur! Yapma!
Kendal yapma diyorum.
Yapma bana ya dur dur! Dur! Ya anne öldürecek bu adam bizi. Buradan bir çıkalım. Buradan bir çıkalım. Ben öldüreceğim onu ben.
Merak etmeyin, çıkaracağım sizi buradan, tamam mı?
Bir kağıt var mı?
Ya Rüzgar ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Resim mi yapacaksın şimdi?
Anahtarı düşüreceğim. Bir filmde görmüştüm.
Nasıl yapacağım?
Tamam mı? İttireyim mi?
Yanın ulan. Yanın ulan. Yanın. Yanın. Hepiniz yanın. Hepiniz yanın. Ben yandım, siz de yanın. Haydi bakalım.
Aç kapıyı Kendal! Aç! Bırak onu! Bırak! Aç kapıyı diyorum sana. Aç! Kendal! Allah'tan korku yok mu senin? Bunların hepsini ödeyeceksin Kendal. Hepsini ödeyeceksin. Bakın, ver bakayım. Siz Emine'yi odasından çıkarın. Buradan da sakın çıkmayın, tamam mı?
Anne ben de geleceğim.
Hayır Ada, burada kalacaksın.
Anne ne olur dikkat et.
Dikkat edin.
Sen Rüzgar'la kal.
Geberin ulan. Geberin. Geberin. Geberin yanın hepiniz. Gebertim ulan seni. Gebertirim hepinizi. Geber ulan. Geber yanın ulan hepiniz. Hepiniz yanın ulan. Ben yandım, siz de yanın ulan.
Ada! Kapıyı açın.
Geber ulan geber.
Kendal! Kendal aç kapıyı Kendal!
Ben yandım, siz de yanın. Oğlumu siz öldürdünüz. Siz öldürdünüz.
Allah belanı versin. Ada, Ada. Kızım iyi misin? Anne.
Ne yapacağım? Vuracağım ben ha? Vur haydi. Vur!
Kendal! Kendal!
Ne yapacağım? Vuracağım ben ha? Vur haydi. Vur!
Aç şu kapıyı dedim sana, bırak onları! Kendal! Aç şu kapıyı dedim sana! Kendal! Kendal!
Çabuk oğlum çabuk. Siz bu tarafa gelin. Çabuk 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 sen arabayı. Sizler de sokak başlarını tutun çabuk.
Bu tarafa arkadaşlar. Kendal aç kapıyı Kendal! Aç şu kapıyı dedim sana, aç! Kendal!
Ulan! Emine'ye bak sen.
Kımıldama Kendal. İkincisini beynine sıkar.
Sık ulan. Sık haydi. Vur! Vursana!
Emine sakın yapma. Sakın vurma. Asım'ı düşün ne olur. Dua et Kendal. Çocukların burada olmasına dua et.
Aç şu kapıyı!
Abi!
Korkma ablacığım.
Kendal aç şu kapıyı!
Ne oldu Baran?
Kendal içeride, silah sesi duydum. Kardeşlerim içeride ya. Açın şu kapıyı.
Oğlum araçtan koçbaşını getirin çabuk. Gel çekil Baran. Kendal!
Vur ulan. Vursana. Vur haydi. Vur!
Emine bak askerler dışarıda. Kaçacak hiçbir yeri kalmadı, yapma. Mahvettin bizi. Oğluma sebep oldun sen.
Emine, fırsatın varken sık kafama. Eğer sen şimdi beni vurmazsan ben sizin canınızı alacağım. Vur dedim. Vur!
Sakın yapma Emine bak. Aklınca seni ateş etmeye zorluyor. Sakın yapma.
Geberteceğim ulan hepinizi. Hepinizi tek tek geberteceğim. Yemin.
Kapa çeneni Kendal. Kapa çeneni. Yoksa şurada gebertirim seni.
Gebert ulan. Gebert haydi. Vursana. Vur ulan.
Aç şu kapıyı dedim, aç!
Kendal teslim ol, etrafın sarıldı.
Anne!
Ah!
Lan!
Dur Kendal. Dur dedim sana.
Kimse kapıyı açmayacak. Hiç kimse. Herkes geri bassın. Kapıyı açacak olanın kafasını ezerim.
Kendal, bitti artık. Kaçışın yok diyoruz.
Bitmedi. Bitmeyecek. Ben bitti demeden bitmez. Ulan ben...
Kendal! Kımıldama. Ebru, git çocukların yanına.
Anne!
Kendal, öldürürüm seni. Kımıldama. Gebertirim seni.
Kimi öldüreyim lan sen? Kimsin lan sen?
Ben Asım'ın anasıyım. Meleğin, Narin'in, Özlem'in bacısıyım. Seni geberteceğim Kendal. Geberteceğim. Emine sakın yapma. Bak dışarıda jandarma var.
Daha hızlı oğlum, daha hızlı.
Ya hadi hadi.
Sizinle hesabım bitmedi. Allah'ıma, kitabıma, şerefim hakkı için hepinizi geberteceğim. Yeminle tek tek geberteceğim.
Kendal! Öldüreceğim seni.
Baran!
Kendal! Kendal nerede?
Şu taraftan kaçtı. Öteki avludan kaçıyor.
Gelin bakalım, gelin. Sıkıysa yakalayın. Benim hesabım bitmedi daha.
Abicim buradayım, korkma tamam, ben yanındayım. İyi misiniz siz?
Sen iyi misin?
İyiyim. Yenge?
İyi değil. Gebertemedim Allah'ın belası.
Oğlum sen konağa dolaş çabuk. Yedek anahtarı var mı buranın?
Var.
Çabuk. Kendal! Hadi çabuk.
Al.
Dağıl oğlum yukarı. Siz de bu tarafa çabuk.
Ulan hepinizi geberteceğim. Tek tek geberteceğim. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Aranan şahıs ormanlık alan mevkiinde görüldü.
Ekipler anons anlaşıldı mı? Dağılın oğlum. Siz kuzey tarafına. Çabuk çabuk siz de benimle gelin. Çabuk.
Ah.
Kalk Kendal.
Gebermedin mi sen hala?
Önce sen Kendal. Önce sen.
İyi. Yakaladın işte. Aferin sana. Aferin. Haydi vur beni. Haydi vursana. Bak silahım da yok. Kaçarken vurduğum geberdi dersin. Haydi askerler gelmeden bitir şu işi. Vur. Narin'in ölümünde parmağın varsa seni öldürürüm dediydin ya. Yaralı halimle peşimden koşarak geldim buraya kadar. Söyleyeyim o zaman. Var. Narin benim yüzümden öldü. Vur haydi. Vur. Vuramazsın tabii. Kanun adamısın sen. Beni vuracak, Narin intikamını alacak cesaret yok sende. Olsaydı Narin ölmezdi. Şeker alırdın yanına. Beni de ezer geçerdin.
Hani birlikte gözyaşlarımızı biriktirdiğimiz mendilleri yakacaktık Narin. Hani sen bana akşamları en sevdiğim yemekleri yapıp hayaller kuracaktık yine.
Seni mutlu edemedim. Suç benim. Seni mutlu edemedim, özür dilerim.
Ateş edecek cesaretin yok değil mi komutan? Alışıksındır sen. Hayda vur beni. Ben senin kadar beklemedim. Yoluma taş koyan babamı bile tanımadım. Geberttim. Boğazına sarılıp geberttim.
Beni zorlama Kendal.
Ben bundan da yırtarım komutan, tasalanma. Seni bile hapse attırmış adamım ben. Kendal'ı alt etmek kolay mı be? Bunu en iyi sen bilin.
Bu sefer bitti Kendal. Bu kez yolun sonuna geldin.
Anlaşıldı komutan. Sen beni vuramayacaksın, belli oldu. Haydi bana eyvallah. Ah! Beni vurmadan durmam komutan, durmam.
Kendal dur dedim.
Sırtımdan mı vuracaksın komutan, he?
Buradan geldi.
Bir adım daha atarsan seni vururum Kendal.
Siz beni anlamadınız. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. İnsanın kaybedecek bir şey olmayınca ölümden de korkmuyor bileyim mi?
Korksan iyi edersin. Çünkü bu sefer gitmene izin vermeyeceğim Kendal.
<laughs> Vay vay komutan, gözünü kararttın ha. Tabii, ölsen de, öldürsen de kahraman olacaksın. Beni öldürdün diye bir de apolet takarlar artık sana. Vay komutan.
Bu kez eşitiz Kendal. Şimdi eşitiz.
Hiçbir zaman eşit olmadık seninle. Ben Kendal Şamverdi'yim. Sense korkak Oğuz. He? Fırsatım varken beni vuracaktın. Fırsatım varken beni vuracaktın. Geber ulan. Geber. Benim daha hesabım bitmedi. Bitmedi. Ben başladığım işi yarım bırakmam. Cehennemde görüşürüz.
Ne oldu komutan? Korktun mu? Kork kork. Teyzem kızına selam söyle.
Kendal!
Bu iş burada bitmedi. Bitmedi. Bitmedi.
Kendal! Kendal!
Komutanım.
Levent!
Komutanım.
Levent o tarafa kaçtı. Silahsız yakalayın.
Emredersiniz. Koş oğlum koş. Dağınık düzen arayın çabuk. Komutanım. Siz iyi değilsiniz komutanım hadi. Hadi hastaneye hadi.
Levent! Kendal'ı yakala. Herkesten intikam almayı kafaya koymuş. Biz durdurmazsak durmayacak.
Komutanım.
Levent git!
Emredersiniz komutanım, emredersiniz.
Hadi Levent.